Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kamp yapıyoruz. Ay dışarı çok ses gitmesin diye konuşamadım arkadaşlar. Bugün kamp videosu çekiyoruz. Perdeyi de kapatalım. Tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her şeyi hazırladım. Bu gördüğünüz masanın tahtasının altında Niloyalarımızla kamp yapacağız. Şimdi Niloyaları yerleştirelim. Size kendi keşfettiğim çok güzel bir şey göstereceğim. Bu kamp lambası havadan asılı tutarak da durabiliyormuş. Şimdi şurayı şöyle ayarlayacağız. Bunu da ayarlayacağız. Ve bunlara kamp lambamızı asıp çok otantik bir ortam oluşturacağız. Evet, çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar benim bir sürü kocaman kocaman legolarım var. Kamp ortamımız daha güvende hissettirsin diye, yani yabani hayvanlar falan gelirse diye sanki vahşi doğadaymışız gibi kabul edeceğiz bugün arkadaşlar. Yabani hayvanlardan korunmak için buraya böyle legolardan bir giriş yapacağız. Giriş kapısı. O zaman legolarımızı getirip başlayalım. Evet arkadaşlar, legoları getirmeden önce yiyeceklerimizi, içeceklerimizi alalım. Çünkü birkaç gün boyunca buranın içinde yaşayacağız. Yiyeceklerimiz hazır. O marshmallow şekerleri uzun bir süre bizi tok tutacaktır. Suyumuzu da alalım. Tamam, suyumuzu da aldık. Şimdi tek yapmamız gereken giriş kapısını yapmak. Şimdilik arkadaşlar burayı yastıkla koruyacağız. Yastığı giriş kapısı olarak kullanacağız. Bakın. Yani herhangi bir yabani hayvan şuradan geçmeye çalışırsa da içeriden itekleriz. Niloyalarımız itekler yani. Arkadaşlar bu kampla ilgili aklıma harika fikirler geldi. Şimdi bu videonun girişi daha henüz hazırlanma aşaması olduğu için on kampla ilgili diğer fikirlerimi öbür videolarda yapacağız. Şu marshmallowları mesela çöp şişlere geçirip mum ışığında marshmallow kızartı, kızartması yapabiliriz. İşte bunun gibi çeşitli çeşitli türlü türlü fikirlerim olduğu için şimdilik bu videonun sonuna geliyoruz. Bir dahaki videolarda kampla ilgili daha mükemmel şeyler yapacağız. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Diğer kampla ilgili çekeceğimiz videolardan da anında haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.